Yıllar boyunca. Arkadaşlar bugün bir tane ayı oyunu oynuyoruz, bilirsiniz.
Videoyu açtın mı?
Açtım. Böyle bir tane ayı oyunu var. Bunu ben biliyorum. Biz bunu çok küçükken oynuyorduk. Acayip küçüktük ama sonra sildik. Çünkü arılar bize durmadan saldırıyordu.
Artık eskiden arılar beş tane vurunca ölüyordu ama şimdi bir, bir kere vur yere yapışıyor.
Evet, ben daha oyuna yeni başlıyorum. Tuğra biraz pro. Ayımız çok tatlı. Ben bu oyunu çok seviyorum. Evet. Şimdi şuradaki paralarımızı alalım. A'ya basıyoruz. Dövüş. Gel buraya.
Ben baştan yapıyorum oyunu tekrar öldüreyim diye.
Oy. A yapıyoruz. B A. A uçtum.
Abla bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Burada, burada mısın mesela? Buraya, burada mısın?
Daha orada değil. Evet, daha şu an oradayım. Oradayım şu an.
Burada değilsin, oraya geç. Orada değilsin.
Tuğra niye oraya geçiyorum?
Geç oraya geç.
Oyunu bitireceğim.
Abla oradan geçeceksin.
Oyun biliyorum.
B'ye bas, B'ye bas aynı.
Yazıyor zaten her yerde. Çık bakayım ha. Objeleri kaldırmak için saldır B kullan. Gelecek mi benimle? Yok, niye gelmiyor?
Bas ha.
Heh. <laughs>
Geldi. Bu abla niye gittin onu yapmadan?
Ne yapacaktım?
Bırak onu. Havadayken B, B tuşunu ha yok.
Burada. Bu arkadaşlar bayağı.
Abla şunu yapmadım bak şunu. Bunu yapmadın.
Zorunda mıydım? Zorunda mıydım?
Zorundaydın. Oyunu bir.
E, yapmadım, bir şey olmadı. Bak oynuyorum. Mis gibi de.
Ha ver. Ver bir şey ayarla.
Dur ayarlama ya. Aa kuşlar, ne yapacağım ben şimdi?
Ver, benim ayarlamam gerekiyor. Sen nereden bileceksin? İyi ara bakalım.
Ne yapacağım? Ha, şu taştan atlayayım.
Nasıl geleceğim?
Aa, kaplumbağa köyüne gidiyorum.
Allah! İkimiz gidecektik. Ne yaptın? Allah'ım.
Söylesene.
Ç- git hemen.
Nasıl çıkılıyor buradan?
Çık arka arka git. Arkadan.
Oynamam lazım.
Oynaman lazım değil abla.
Oynamam lazım.
Değil ya.
Beni takip et.
Mallaştın iyice.
Bana mal değiller, yine beceriksizim.
Hadi.
Neredesin?
Ben nasıl geleyim ha? Bir şey ayarlaman gerekiyor. Tık diye gelebiliyor muyum?
Ne ayarlayayım ne ne?
Bilmem aya bana vermiyorsun.
Ya arkadaşlar şu anda Tuğra ile birlikte oyn- ne yapacağım?
Oraya oraya git.
Nereye?
Ya şu var ya, evet git. Şunun önüne B'ye bas.
B.
Ha, şimdi pa yeni bir parti oluşturdu.
İsterseniz sizinle de oynarız arkadaşlar.
Çıkma, çıkma. Hazır de. Şuna bas. Şu numarayı yazacağım.
Tamam.
Zaten çıkamıyorsun. Partiye katıl. sıfır
sıfır dokuz
dokuz
altı
altı
iki
iki üç.
üç. Gel.
Neydi?
sıfır dokuz altı iki üç.
iki üç. Tamam. Ya. Tamam.
Ben ne yapacağım?
Partiye. Aa, geldim. Şimdi çıkabilirsin.
İşte partiden ayrılmak istediğine emin misin diyor.
Hayır.
Ama sen senin partiden ayrıldın.
Aa, nasıl olacak?
Bir dakika.
Dur sen bana gel.
Tekrar yapacağım. Parti oluşturuluyor.
Sen bana gelsene.
Dur tekrar yapacağım. Tamam ben sana geleyim. Bak. Evet çık. Partiye katıl. Kaç kodun?
Dur. Um, altı üç
altı kaç?
üç dört
üç başka? dört
dokuz
dokuz
sekiz Başka yok.
sekiz. Okey diyelim.
Okey.
Geldim. Geldim.
Geldim.
Şimdi ne yapacağız?
Dur. Dur.
Hazırım ben. Oyun başlayacak. Dur.
Evet.
Dur. İkimizin de hazır dememesi lazımmış. Evet.
Evet başladık. Arkadaşlar.
Maceralarına başlıyorlar. İnanmıyorum.
Abi.
<laughs>
Ya vurma ya. Vurma.
Neyse gel, ne yapacağız? Hangisine gidelim?
Gel. Ay, ayıya gireceğiz. Ayı. Da ben ayıyı yaptım da.
Ama ben varım ya.
Tamam gel ayı.
Aman kafandan hopladım. Nerede?
Ayı köyüne gideceğiz. Köyüne gideceğiz.
Ayı köyleri.
Ayı köyü nerede be? Unuttum artık.
Aa çok yavaşladım. Niye hızlanmıyor? Geldim. Şuradan atlamak kadar eğlenceli bir şey yok.
Heh. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Git. Ben sekizde sekiz yaptıydım ya. Acaba tekrar kurtarabiliyor muyum? Kurtaramıyorsam işim bitti.
Reklam çıktı.
Videoyu kapattın mı?
Kapattım arkadaşlar. Reklam çıktı, bir bitmedi. Sen de yükleniyorsun.
Ben de yüklenmiyorum. Ben hareket ediyorum. Sen de yükleniyor gözüküyor. Niye vuruyorsun bana?
<laughs> Hadi gel.
Eşşoğlu iş.
Ne yapacağız?
Paraları topla.
Öf bir şeyler dedi.
Paraları topla.
Kablolar derin geçen konuşmalarını yolu kapattı. Niye kapattın?
Yolu kapattı, ben açayım hemen.
Dur bekle, açma, bir şey yapıyorum.
Aa, adama vurdum yanlışlıkla.
Abla dur bakayım. Dur. Ben bütün kaplumbağaları öldüreyim sen gel.
Ben de öldürürüm ki bunları.
He, kolay. Ben karşıya geçiyorum.
Ben de karşıya geçiyorum. Sen hepsini öldürmedim. Ha canı alacağım.
Canım var.
Gel buraya. Sen niye benim sen niye benim kardeşime saldırıyorsun?
Gel abla.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin sen?
Ben şu an
Abla ne yapıyorsun burada?
<laughs> Gelsene. Dur canım gitti, canı alacağım.
Tamam.
Aldım ha. Tamam.
Gel. Şuradan gel.
Ah çıkamam. Ah! Ya şu bir de bir yere tutunma şey yok ya.
Tutunma şeyi var.
Ha!
Zıpla.
Çekil oradan.
Sonra atlaya bas. A'ya bas. Ha. Şuradan şöyle bas. Buradaki abla paralar çok önemli.
Niye paralar çok önemli?
Paralar çok önemli.
Oğlum sen niye benim kardeşime yürüyorsun?
Şuradan zıplayabilir misin?
Zıplarım herhalde.
Dur. Abla.
Boğuluyor. Ne yapacağım?
Gel. Aşağıya dal. Aşağıya dal.
Aa burada da bir sürü. Of nefessiz kalıyor.
Gel. Gel abla gel çabuk çabuk. Gel. Bir şey göstereceğim.
Dur nefessiz kalmıyor.
A'ya basarak A bas A bas A'ya bas.
Dur bekle.
A'ya bas.
Para var para para. Dedin ya para çok önemli diye.
Tamam, paralar almaya gerek yok. Canın gidecek abla.
Gitmiyor. Para. Anne. Anne. Tuğra, anne, Tuğra gelsene.
Neredesin?
Buradayım. Arada oyuna girersen gel tamam mı? Benim şuna basma. <gasps> Ben şu paraları almamışım. Neyse boş ver ya. Bir şey olmaz.
Abla gel. Gel beni takip et.
Ya gel buradan çıkalım.
Hayır ben bir şey göstereceğim.
Ya gel.
Ayı, ayı kurtaracağım. Ayı ayı.
Sonra kurtarırız gel. Şuradan atlayalım.
Nereye?
Buradan atlayıp kurtaralım.
Dur tamam beni izle.
<laughs> Ah boğuluyorum.
Parayı. Abla gel gel bir şey göstereceğim.
Dur ben şuradan çıkacağım. Merdivenden gideceğim sarı. Nasıl toplanıyor? Böyle. Paramız ne oluyor? Biz para ne yapacağız?
Bir tane ayıyı kurtarmak için. Gel ayı, ayı nerede göstereyim.
Ben durmadan bug'a giriyorum. Belki kendim
Of ya. Yürümeyin ananı. Yürümeyin bana.
Neredesin?
Bir canım kaldı.
Buradasın. <laughs> Çok komiksin. Ben o kız üstünü istiyorum.
Kutusunu yapman için şeker var. Yeni görmen gerek.
Gel. Hiç takma, hiç takma, hiç takma.
Vuracağım ya. Allah Allah.
Niye üstüme üstüme geliyorsun bak?
Bak sen de vurdun.
Ha, dur gelme.
<laughs> Ne yapacağız?
Bak şuradan zıplayacağım. Ha! Sonra A'ya bas. A- A'ya bas. A'ya bas.
B'ye bastım. Ama yine geldim.
Evet. Heh. Buraya gel.
Neredesin?
Burada.
Tuğra nerelerden?
Buraya gir.
Niye giriyor?
Gir eve. Bak bunu kurtarmak için bunu.
Vuracak mıyız şimdi?
Hayır hayır para para. yüz yirmi beş para lazım bunun için.
Aa. Oğlum kurtul ya.
Bu kırıl, kırılmaz gel. Gel başka ayıların yanına gidelim. Ben sana bir ayı göstereceğim gel. Atla buradan.
Ama neden?
Atla. Ben atladım. Gel. Şöyle gideceğiz. Buraya gel.
Of çok yavaşım.
Ya burada değilmiş lan.
Üf.
Abla bak. Böyle bir bana bak. Böyle.
O ne?
Bak şöyle şöyle yapıyorsun sonra böyle yapıyorsun.
Tamam dur deyince. Yaptım. Aa boğuluyorum şimdi ama.
Çok hızlı.
Aa boğuluyorum.
Oo, ben burada bir delik bulduydum. Nerede o delik?
Ben de gördüm o deliği.
Ha gel çabuk gel.
Neredesin?
Tekrar gel gittiğimiz yere. Şimdi aklıma geldi.
Nereye gittik?
Hani buraya geldik.
Aa, para geliyor öyle yapınca.
Dur bir. Şeye gel.
Ne?
Mağara. Burada mağara var.
Tuğra Allah'ını seversen nereye geliyor?
Abla buradayım, arkandayım.
<laughs> Allah'ını
Dibe dal.
Dibe daldım.
Sonra burada bir şey var. Bak B'ye bas bak.
Ulan. Aa, ne?
Çık buradan. Git buradan. Parayı al. Şuradan yukarı çık.
Ama nefesimiz gidiyor.
Çabuk hızlı olman gerekiyor.
Çık çık çabuk. Oh çıktım. Yeminle çıktı çıktım.
Burada adam var. Burada para var.
Ya beklesene. Aa.
Ben, ben adamı kurtarayım mı?
Adam nasıl kurtarılıyor?
Dur anahtarı getireyim hemen.
Ben de gelmek istiyorum. Neredesin?
Geldim.
Ha.
Anahtarı al.
Aç.
Açtım.
Evet.
Aa reklam geldi ya.
Bekleyelim. Videoyu beğenmeyenlere şuradan bir tane tokat atayım. Ah, oh, oh. Anam.
<laughs>
Beğen şu videoyu. Beğen. Biz P K S kanal değiliz. Biz oyun kanalıyız. Beğen şu videoyu bakayım.
Hoppa geldim.
Heh. Hadi. Gidiyor muyuz?
Doing. Aşağıda. Hoppa.
Daldık, şimdi nereye gideceğiz? Canımız gidiyor.
Şimdi devam et.
Gidiyorum.
Buradan. Sonra çık çık çık.
Ah.
Geri çıktık.
Of ne güzel çıkıyoruz. Ben o senin dediğin hareketi yapmayı deneyeceğim bir daha. Yaptın mı? Yapamadım.
Dur ben bakayım.
Para geliyor hareketi yaptıkça.
Yo.
Evet bana para geliyor. Tek
Ha sen, sen kaç T L'nin oldu senin?
kırk üç.
kırk üç benim de.
Gerçekten. Aa boğuluyorum.
Gel abla para, paraları arttırak.
Neredesin?
Gel ben buradayım.
Ora nere?
Şura.
Neredesin?
Merdivenin üstünde.
Dur ben bir can buldum.
Ya.
Burada kaplumbağalar var.
Öl, onları öldürmeyeceksin. Onlar bizim dost, bizim dostlarımızı tutsak, tutsak tutuyorlar.
Neredesin?
Buradayım. Nereye gidiyorsun?
Görmüyorum ama bir gel yanımda ayrılma ya.
Gel. Para toplama vakti abla. Şuradan çıkıyoruz.
Ama sen alıyorsun. Aa, senin aldığın paralar bana geliyor.
Evet. Sen al bakayım.
Al.
Bana da geldi. elli T L'm oldu.
Benim de yeter. Oh düşeceğiz. Allah. Kulaklığınız varsa özür.
Neyse ben paraları alayım sana.
Aynen sen al. Ben de şuradaki paraları. Hadi hepimiz ayrılalım. Para toplayalım.
Evet, evet, o kre... Aa, arıcık ne haber? Gel gel arıcık.
Evet.
Gel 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 gel.
Bayağı para.
Öldürdüm arkadaşlar. Şimdi ben e, şu, şunu yapayım abla.
O ne?
Ben bunu yapayım.
Göremiyorum şu an, acayip bir işteyim. Tamam sen istediğini yap. Zor olanını yap. Evet bu da yeni bir... Burası neresi? Burada da bir ayı var. Burada bayağı para var. Ama ayı da var. Sen...
Bir ayı daha kurtardım abla burayı yaparak.
Tamam iyi yapmışsın da şurada bir tane ayı gördüm. Bu ayıya gitmem lazım. Ayıya neden gidemiyorum?
Ben ben giderim hemen.
Of çıktım. Allah çıkıyor.
Dur abla onu öyle kurtaramazsın.
Nasıl kurtaracağım?
Ben biliyorum. Sen kurtar ama gel. Şunların üstüne çık.
Çıkamıyorum işte, sorun onda.
Çık. Çık ha.
Of çok
Şunların üstüne çık.
çok hareket ediyor, midem bulandı. Ha tamam.
Aa!
Şimdi buradan atlamayı deneyeceğim.
En büyüğüne çık ama.
Hayır. Ah!
Ona çıkmamız gerekiyor.
Of pislik ayı.
Allah belanı vermesin.
Midem çok bulandı.
Abla sen git ben kurtarırım.
Arkadaşlar biz buraya yapıp geliyoruz. Arkadaşlar Tuğra ayı kurtarmış, ben burada kaldım.
Sana inşallah benim kurtardığım ayılar geliyordur.
Geliyor. Evet burada ayı kurtardı. Ben de daha yeni geldim. Maşallah <laughs> maşallah. Buradayım bak. Ben yeni geldim. Bak.
Ben göremiyorum ki.
Vururum sana bir tane bak.
Hey abla.
Düşüreceğim seni buradan. Niye düş?
Gel bakayım gel.
<laughs>
Gel bakayım.
Küçük bir kavga.
Biraz Aa!
Kaçtım.
Hadi gidelim başka ayılar yok. Sen para topla ben. Ay.
Şurada bir ev var. Gireceğim.
Sen para topla ben.
Aa, yemek yeri, para var burada.
Abla sen para topla ben ayı kurtarayım, anladın mı?
Tamam, ben para topluyorum. O yüz yirmi beş liralığı ben, ben kurtaracağım.
Sen kurtar benim param. Benim, zaten senin paran da bir yere gitmiyor. yüz yirmi beş lirayı alınca.
Bak geldi yine, bak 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 bak. Zehirli seni.
Zehirli eşek.
Ben şunu bir daha yapmak istiyorum. Aa, düştüm. Aşağı çıkacağım ben buradan. Yine tektim. Of ya, düştüm. Allah beni yiyecek. Bir de sana böyle olur işte. Ah.
Abla paraları topluyorum ben.
Ben hiç para toplayamadım çünkü bir yere çıkmaya çalışıyorum. Of ya, bu oyun çok sıkıcı. Derken o sırada durmadan gülen ben. Aşağı Hay Day videosunu atabiliriz. Merhaba dostum.
Gel gel. Gel.
Bir tane arıyı da ben öldürmek istiyorum.
Abla boss açılmış. Neyse şimdi girmeyelim.
Girelim, neredesin?
Şey, sen, sonra ben seni götürürüm.
Tamam, ben para toplayalım o zaman. yüz yirmi beş yapalım.
Aa, dur. Abla ben sekizde sekiz.
Ben bu şeyleri öldüreceğim.
Bak bir şey göstereyim.
Ne söyle?
Şuraya gel. Sonra şuna bak. Şuna bak. Hepsini toplamışım. Bak. Aa sen daha üç tanesini toplamışsın. Ben benim sayemde. Neyse ben.
Nasıl oluyor? Ha. Ah. Of! Ah, öldüm. Canım gitti. Ölürsek ne olur?
Bir şey olmaz ki.
Yukarı çıkalım.
Rek, abla ölürsen lütfen ama lütfen reklam izle.
Neden?
Çünkü sensiz ben bu işi becer beceremem ki.
Ah! Tamam, şimdi bunları almam lazım acilen. Of! Of! Çok zorlu bir yerden geçtim ve bir canım kaldı.
Bir
Anne. İnanabiliyor musun? Öldüm öldüm.
Ben bu...
Aa, video çıkmış. Arkadaşlar oluştum tekrardan.
Dur abla ben yanına geliyorum.
Aa, kaçtım.
Gel buradan. Gel.
Geliyor.
Bosu, bosu.
Dur e ben. Aa, can varmış ben. Neredesin?
Gel şuradan geç.
Ay.
Nerede? Gel gel.
Şey zıvandım. <laughs> Kalkamıyorum ha.
Gel.
Aha ayağında bir şeyler çıkıyor. Neredesin?
Hadi gel şuraya gireceğiz. Boss burada.
Evet ben bunu hatırlıyorum.
Boss'a girdim.
Abo.
Hoppa.
Hii, aman kurbağa.
Kaplumbağa boss.
Gölemi.
Dikkat et abla.
Merhaba.
Onu seni kurtaracağız. Tamam. Gel. Abla kaç kaç kaç.
Vurmayacak mıyız biz buna?
Ha şimdi gel.
Ah, uyandı. Ah!
Canım gitti. Aa, benim de canım gitti. Yanlardan can al.
Benim canım bit gitmedi. Ben kazandım. Ah!
Sana gelecek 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 geliyor abla sana geliyor.
<laughs> Küçük. <laughs>
Aa geldi. Kaç canım var abla?
Az kaldı.
Öldürdüm.
Aldım canı. Aldım canı aldım. Başardın. Diyor. Dur ben bir can alayım. Dur.
Sen can al.
Aldım. Sen de al.
Bana gerek yok, benim üç canım var.
Hep sen açtın. Ben hiç bu halt beceremedim.
Abla benim sayemde sen de gelişiyorsun ya.
Arkadaşlar e, bir dakikada oynayacağız. Videomuz bu kadardı diyelim şimdiden.
Evet de.
Sonra videomuz bitsin artık.
Aa, dışarı çıkalım da.
Nasıl çıkılıyor?
Bur buradan e, atlayarak bitirelim.
Evet arkadaşlar videom. Tamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir dakika. Burada diyelim.
Şuradan atlayalım.
Burada diyelim gel.
Şuradan.
Gelsene ya.
Ya şuradan atlıyoruz.
Ben atladım.
Abla suya atlasaydın.
Ben atladım gel. Evet arkadaşlar şu zehirli şeyin videomuz bu kadardı. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abla sen kaydettin mi?
Kaydettim.